Batalla Bursa şehri için, Bursaspor için çok önemli bir futbolcu. O çok özel bir insan öncelikle. Hem karakter olarak hem e, futbol zekası olarak. Şimdi Batalla'yı bizler yaşadık, gördük. Fakat e, bundan on beş yirmi sene sonra gelecek olan yeni nesillerin bu futbolcuyu unutmaması gerektiğini düşündüm. Biraz da işin içerisinde bir e, vefa duygusu da vardı. Çünkü en büyük üzüntülerinden bir tanesi Batalla'yı biz e, jübile yapmadan Bursa'dan gönderdik. Bu proje Batalla özelinde, özel bir kişilik, özel bir futbolcu özelinde Bursa'ya kazandırıldı. Şampiyonluk sezonunda son maçımızda Batalla'nın Beşiktaş'a atmış olduğu gol sevincinin e, heykelde tasvir edilmesinin doğru olacağına sonuçta camiamız ve taraftarlarımız karar verdi. Nerede sergileneceği konusunda bizim haddimiz değil buna karar vermek. Bu konuda da gene bizim kendi halkımız karar verecek. Bununla ilgili olarak da şu anda gene camiamızdan, şehrimizden, şehrimizde yaşayan insanlardan görüşler alıyoruz.
Çok sevdiğimiz e, abimiz Hakan Bey bir gün ziyaretime geldi. Çok sevdiğim eski bir dostum. Ee, tabii kahve içiyoruz. Kahve içerken dedi ki ya Rıdvancığım şöyle bir e, planım var, bir hayalim var. Ee, Bursaspor'a çok emek vermiş e, Batalla. Ee, böyle bir heykel çalışması yapabilir miyiz? Dedim ki Hakan abi sen istersen yaparız. Dolayısıyla e, başladı öyle. Sonra bir de timsah figürü yerleştirelim dedi. Beş ay gibi bir süreçte tamamladık. Defalarca e, Batalla'nın o anki duruşunu e, yansıtmaya çalıştık. Bir de bin dokuz yüz altmış üç parçadan olması bizim için çok önemliydi. Ona dikkat ettik. Tabii biraz bizi zorladı bu. Çok kolay olmadı. Ama sonunda böyle güzel bir e, esere kavuştu Bursa.